Merhaba arkadaşlar, Tarot Merkezi kanalına hoş geldiniz. Bugün 18 Ocak 2025. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Şimdi eğer videoya denk geldiyseniz niyet ederek dinleyebilirsiniz. Hep böyle burçları açıyorum ama ayrı da istiyor takipçilerim. Onları kırmak istemiyorum. Böyle niyet edene olaraktan açılım yapacağım bugün. Dün de öyle yapmıştım zaten. Bir yıldızname bakımı yapacağım. Ardından da tarotta ilişki açılımı yapacağım. Artık hangisini severseniz, dinlerseniz ilginizi çeken bölümü dinleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi tarih karşınızda, tam net çıkıyor mu bilmiyorum ama şöyle bir yaklaştırayım size. Evet. Biraz uzak tutmam gerekiyor. Hani tarot kartlarına fırsat vermek adına öyle bir ayar yapıyorum. Bakın şuraya da bir kalem koyuyorum ki kadrajı taşmasın diyerekten. Evet, şöyle bir başlayalım arkadaşlar. Biraz hiddetli olduğunu görüyorum. Çabuk kızıyorsun. O yüzden de biraz sinir bakımından çabuk etkileniyorsun. Biraz da romatizmaya dikkat etmen gerekiyor. Yalnız yaşın ilerledikçe kazancın artacak. Yaşla birlikte bazı şeyler yerine oturacak. Yani kazancınız da artacak. Belirli bir zaman sonra yavaş yavaş oturacak. Burada böyle görüyoruz arkadaşlar. Az bir zamanı kalmış esasında birçok şeyin değişmesine, özellikle de böyle ilişki konusunda seni çok heyecanlı bir hale getirecek sürprizler gelecek, sürprizler olacak. Bir kişiyle de bir görüşmen var. Bu kişi sana sadece hani işle ilgili değil, o öneri sadece işle ilgili değil, aynı zamanda böyle hayatında yepyeni başlangıç için gereken cesareti de verecek bu kişi. Hayatınızda önemli bir yer edinecek bu insan. Bu görüşmenin arkasından da kendini böyle daha azimli, daha kararlı hissedeceksin. Seni çok etkileyecek çünkü. Çoktandır böyle yapman gereken bir şeyi de eline alacaksın. Çünkü biraz ertelemişsin, onu artık daha fazla erteleyemeyeceksin. Evet, verdiğin bir borç varsa eğer birine geri döndüğünü ya da böyle ummadığın bir kaynaktan gelen bir parayı da alacaksın. Yani oluyor arkadaşlar, hayatımızda olmuyor değil. Sürpriz çok gelişmeler oluyor. Yeter ki inanmak lazım, güvenmek lazım.
İnanmak lazım daha doğrusu arkadaşlar. Yalnız bu parayı doğru değerlendirmen lazım. Doğru kullanırsan maddi olarak güzel bir rahatlığa ereceksin. Çarçur etmemen gerekiyor. İlişki hayatında da böyle seni şaşırtan bir gelişme olacak. Bir kişi bir şekilde hayatında iyi bir yerde olacak. Bu kişinin sende yer bulması seni geçmişteki böyle kalp kırıklıklarından tamamen uzaklaştıracak. Sadece kendine güvenmen gerekli. Esasında böyle birçok insanla aynı hayalleri paylaşıyorsun ama farkını ortaya nasıl koyacağını bilmiyorsun. Bunun için bir otur, enine boyuna bir düşün. Bulacaksın. Yani gereken farklılığı bulacaksın. Parlak bir fikir bulacaksın. Sadece iyi bir fırsat mı, değil mi anlamak için hemen harekete geçemeyebilirsin. Esasında en güzel ve en neşeli hallerinle ortaya çıkacağın günlerden yakın bir süreçte geçeceksin. <coughs> Yalnız bazı hareketlerini kontrol altına alman gerekiyor. Aksi halde ilerleyen günlerde ben ne yaptım diyerek kendini sakın sakın suçlama. Evet, böyle geçmişte seni üzen konularla ilgili sevineceğin durumları yaşayabilirsin arkadaşım. Bu arada boğazım kötü, kusura bakmayın. Sesim de kötü çıkıyor. Çok sorumluluk duygusu yaşıyorsun. Çoğu zaman da bu sorumluluk duygusunun altında ezilmiş, naçar bir vaziyette hissediyorsun kendini. Böyle olunca da kendini ifade edebilmekte de zorlanıyorsun. Bu duyguda da biraz abartıdan kaçınman gerekiyor diyeyim ben sana <coughs> arkadaşım. Pardon, sesim kötü, boğazım kötü, bir salgın var. İnfluenza salgını varmış arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Lütfen. Şimdi kitabımızı bir kaldıralım ortadan. Şöyle bir kenara alalım. Şimdi bir tane de kehanet destesinden bir mesaj seçeceğim arkadaşlar size. Şöyle dursun. Mesaj kartımız orada dursun. Şimdi ilişkiyle alakalı bir açılım yapacağım size arkadaşlar. Bakalım kartlar ne çıkacak şansınıza. Vallahi o şansa kalmış bir şey. Yapacak bir şey yok. Şöyle başlayalım açmaya. Evet. Bu arada destekleriniz için de çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Nedense bu alanı video çekimlerinde çok profesyonel değilim arkadaşım. Yani yalan mı söyleyeyim? Tamam, konsantre olup bakımları yapabiliyorum ama video çekimi bana biraz zor geliyor. Yani bunu da itiraf etmekte bir şey görmüyorum, beis görmüyorum açıkçası. <coughs> Neyse arkadaşım. Bir yön kaybın olabilir. Bu durumu da toparlaman gerekli. Siz böyle aslında birbirinize karşı çok açık olamamışsınız. Sen böyle duygularının getirdiği hisleri yaşarken karşındaki kişi kendi içindeki belirsizlikle savaşmış. Yani sana neler yaşadığını, neler beklediğini bir türlü anlatamamış. Onun bu çekinceli tavırları haliyle aranızda bir duvar oluşturmuş. Sanki böyle her şey yolundaymış gibi davranmış, çok dışarıya belli etmemek adına. Ama gerçekte hiç de öyle değilmiş. O biraz korkuları sebepli, yani çekinceleri sebepli sorumluluktan kaçınmış. Böyle esasında aranızdaki uyum her ikinize de uyum, huzur verebilirdi ama o adım atmaktan çok kaçınmış. Biraz bencilliğine yenik düşmüş diyeceğim burada. Hani korkular biraz da bencillikten olur arkadaşlar. Bunu hayat tecrübeme dayanarak söylüyorum zaten. Seni böyle geride bıraktığı için kendi de bir adım gidememiş yani, ilerleyememiş. Evet, aranızda böyle hala konuşmanız gereken şeyler var. Yani bir konuşma olması gerekiyor arkadaşım. Bakalım bakalım diğer kartlarınız devamında neler gösterecek. <coughs> Şöyle. Neden bu kadrajı ayarlayamıyorum arkadaşlar ben? Bana bir yardımcı gerekli. Esasında da yardımcı da olursa hayatta olmuyor. Çünkü konsantrem dağılır yani. Full sessizliğe ihtiyacım oluyor. Evet, sen de böyle onu tam olarak unutabilmiş değilsin yani. Yani bu yaşananlar böyle her ikinize de göre değil. Sana tekrar gelecek. Çünkü artık böyle devam edilemeyecek yani.
O kişi böyle evine gidip de odasına gidip kapısını kapattığında kendiyle, hatalarıyla çok böyle cebelleşiyor diyeyim. Çok böyle savaşıyor. Hem bu halini de hiç sevmiyor. Daha doğrusu seni sevmezse, sana sevgisini gösteremezse kendini de hiç sevemiyor. Zaten aşk biliyorsunuz arkadaşlar karşıdaki kişiyi sevme halidir. Aşk öyledir. İkinizin de bu sevgiye de bu ilişkiye de sandığınızdan daha çok ihtiyacınız var. Yani birbirinizi sevin, birbirinizle daha çok eğlenin. Her şeyi böyle rayına oturtunca, bir düzene girince bu dediklerimi yapın arkadaşlar. Bu kişi zaten şöyle söyleyeyim, sizin nasibiniz. Nasibiniz yani ben kartların anlatımıyla öyle görüyorum. Zaten böyle nasibiniz değilse yürürken böyle ayağınız çarpar, nasip gider kaybolur. Hani ufak bir şeyle benzetmeye çalıştım ama şöyle yapsam şöyle olur muydu diye bunları sakın sırtınıza kambur yapmayın. Çünkü bunu yaparsanız işin içinden çıkamazsınız. Olacak olan Allah'ın izniyle ve de karşınızdaki insanın cesaretiyle, yaklaşmasıyla olacak. Esasında senin çok da dahlin yok bu ilişkinin zedelenmesine. Biraz onun hataları yüzünden bozulmuş. O bozdu. O düzeltecek diyeyim. Sadece senin böyle anlayış göstermen gerekli. Senin yapacağın sadece bu. İlerisi çok güzel gibi gözüküyor arkadaşlar. Ciddiyetle gidilecek. Şans verirsen tabii iyi olacak. Hem sen de böyle unutamamışsın. Ya zaten kötü bir insan da değil. Sadece böyle tabiri caizse, hani tabirdir bu arkadaşlar. Biraz tırsak deriz ya hani. Tırsak davranmış. Size bol şans ve mutluluk diliyorum. Dinleyen, niyet eden arkadaşım. Şimdi bakalım ne çıkmış? Güzellik mesajı çıkmış arkadaşlar. Her şeydeki güzelliği, bir gülümsemenin güzelliğini, aşkın güzelliğini, her şeyden önce kendi güzelliğini gör diye bir mesaj geldi arkadaşlar. Görün arkadaşlarım. Bu güzellikleri görün. Hayat çok kısa. Kendinize iyi bakın. Destekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Siz yorum yaptıkça, beğeni yaptıkça bana desteğiniz oluyor. Ve videoların çekebilmek için sizin bu yorumlarınıza, beğenilerinize ihtiyacım var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.